Hanımlar beyler, sevgili YouTube, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Efendim umarım afiyettesinizdir. Güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte gene test sunucusundayız ve başta da gördüğünüz gibi S T R Priest'ler için en iyi silah nedir? Hangi silah atak yapmamız lazım veya tercih etmemiz lazım? Onları sizlerle test etmiş olacağız. Yani kabataslak şu anda sahip olduğumuz telefoncum durur musun? Tabarize'ımız, Arc Sword'umuz, yani Arvat serverında da erişebileceğimiz, alabileceğimiz silahlardan aldım üzerime. E S yedi ya dur şu, şu mesajı atalım ben şimdi. <laughs> Bedelcim buradan da sana selamlar. Arvat serverında erişebileceğiniz silahları üzerime aldım. Tabaray sekizimiz var. Arc Sword sekiz, Earthshaker sekiz, Jeremy's Claymore sekizimiz var. Jeremy sekizimiz var. Enchantes'i de var. Enchantes'lerini almadım. Nadir itemler, hiç gerek yok onlara girmeye. Cannibal Blade var. Gunner var. Stormbringer var. Ek olarak da İmparator ve Enchant Sledgehammer dediğimiz bir tane değişik şekil şükül Stormbringer'ın flame yanan hali var efendim. Bir de Sword of Terror var ama bu bug'da veya bunun daha efekti vesaire eklenmemiş. Ponçik pinçik. Bu Lightning, bu da F R büyük ihtimal bak gene böyle silah. Hatta silahımızı da şöyle göstermiş olayım. Silah büyük ihtimalle böyle sadece Lightning yanıyor. Tek farkı bu. Bu arada güzel silah. Hani değişik güzel silah abi. Her neyse. Artı yedilerini deneme şansım yok çünkü oyunda artı yedi yok. Hepsi sekiz olarak bize sunuluyor. Turnuva tarafında zaten sekiz itemleri kullanmış oluyoruz ki zaten epic itemleri kullanan yok. K'ya bastığım zaman yetmiş beş level cabin'de oyun oynuyoruz. Artı seksen beş gelmiş olsa da seksen beş olarak oyuna giriş yapmıyoruz. Yani yetmiş beş levelde oynuyoruz burayı. O yüzden yetmiş beş leveldeyken benim Arvat serverındaki kombin abi. Buff yetmiş iki, dört Torture açıyorsun. Master onu açıyorsun. Şey skillimiz, vuruş skillimiz abi Health'e kırk altı. Restore artı iki K health vermiş oluyorsun. Diğer taraftan U. U'ya sürekli açacağız. iki yüz elli beş S T R geri kalan da H P P S Later sekiz setimiz var. Klasik Enchantes yok serverda. Oynamış olduğumuz serverda abi bir Cleric set, Cleric Earring, Cleric Pendant, Cleric Ring takıyorum ki bonusu yüzde üç tüm moblara karşı vuruyor. Artı on S T R veriyor ve tüm joblara da yüzde iki veriyor. Bunun olayı şu abi. Bak üç bin dört yüz manam var ya, bunu çıkart. iki bin beş yüz kaldı. Bizim Cleric seti takmamızdaki en büyük artı Travel setten farklı olarak, yani her ne kadar defansı çok az vermiş olsa da yirmi altı canı bir güzel veriyor. Manayı ayrı güzel veriyor. Bir K mana veriyor abi. Bu neye yarıyor biliyor musunuz? Bir adam sizi slotta kasıyorsun abi. Ravenlerde oturdun kasıyorsun değil mi? Bir adam geldi seni kesmeye başlayacak. Manan yarı da can potu basman gerekiyor. Mana yapman gerekiyor. O ara helini atıyorsun. Can potu çevirmekte sıkıntı yaşamıyorsun. Yani manadan kurtarmış oluyorsun abi. Ya da canını toparladın. Kalkanı çıkardın. Silahını taktın.
Adama damage'e döneceksin ama bir yandan da can podu basman gerekiyor. Yani mana için Cleric Pendant tercih ediyordum ben yetmiş beş kebinde. seksen beşte ne olur ne biter bilmiyorum. Yan itemlerimiz Brawlers, Earring ve Ring'im vardı. Klasik. Normalde Longevity Belt takmıyorum. Belt of Curset mi? Curken Belt of C yazına çıkıyor ya. altı Dex ve aşağı yukarı yüzde can veriyordu hani aşağı yukarı. Hani bir altı Dex kaybımız var. Çok da önemli değil. Yani takmak istedikten sonra bir sürü unique item var ama dengeli olması için sizler için en yararlı şekilde damage'leri test edebilmek için böyle yaptım çarı. Kendime acı artı, artı acımı atayım. Sonra da bir çatara patara girelim. Epic itemlerden başlayacağız. Tabarize'ımız var. Normalde ben Tabarize olarak hani oyuna yeni başlayanlara şöyle diyorum. Artı yedi Tabarize şu anki piyasası altmış M yetmiş M. Al abi eline artı yedi Tabarize'ını kullan. Bir, hafta, bir ay ya da iki ay artık ne olursa bir G B kastıktan sonra Tabarize yedini sat. Artı yedi Arc Sword'unu al abi. bir buçuk G B. iki ay kullan Arc Sword yedini. iki G B üç G B biriktirdin mi abi? Arc Sword'unu sat. Artı yedi Earth Shaker al diyorum. Normalde benim olayım budur. Yani önce Tabarize yetmiş M düşük bütçeli. Farm yaptın, para kastın. Arc Sword'a geçtin artı yedi. Arc Sword'dan sonra yedi Earth Shaker'a geçmiş oldun. Şimdi Tabarize'in güzellik yanı şu: Fire Damage seksen, Resistance veriyor, yüz elli can ve mana veriyor. Güzel item mi? Ya güzel item. Kötü item değil, hani fiyat performans itemi ama piyasa için konuşuyorum. Artı sekiz Tabarize kaç G B bilmiyorum. üç dört G B buna verene kadar artı yedi yüz elli yedi A P olması lazım. E S alırım daha iyi. Onu başta söyleyeyim. Buradaki kıyaslamamız artı sekiz itemler arasında olacak. Yani ben bunu diyebilirim. sekiz Tabarize alana kadar git artı yedi E S al diyorum ama sekiz Tabarize alana kadar git artı sekiz E S al diyemem çünkü otuz G B, yirmi beş G B. Tabarize ilk itemimiz. Fiyat performans itemi bin dört yüz. S C'lerimizi ponçik pinçik şunları basayım abi. Ne kadar? iki bin iki yüz altmış beş yedi yüz elli defans, iki bin iki yüz altmış beş atağımız var. Artı acımız, cartımız, curtumuz var. Bu abi içerimiz. Hop şunu atayım. Bir tane mob kesene kadar R vurmadan normal yetmiş skillini vuracağım. on iki vuruşta kutu boş. <laughs> Alışkanlık abi. on bir vuruş yapmış olduk. Arkadaşlar ilk on vuruşu baz aldım. Normalde on iki vuruşta geçtik. on vuruşu baz almış olacağım. Tabarize artı sekiz ile tortureli bir şekilde Raven R P'lere iki bin üç yüz yirmi üç damage çıkartmış oluyoruz. Rise Online'ın en güzel yanı şu abi, hani ya şöyle bir şey diyemiyorsunuz, tamam mı? Atıyorum Tabarize sekiz ile abi Ravenhouse'lara vuruyorsunuz ediyorsun ama yüz elli can ve manası var. Mesela Arc Sword'u taktığımız zaman bunun yüzde on iki Rock'lara karşı damage'i var. Yani Rock'lara gitsek Rock sınıfına Runic olur, Flame Rock olur, Poison Rock'lar olur. Her türlü Arc Sword yani çatara patara deli gibi vuracak. Orası da ayrı bir olay zaten. Tabarize yüz elli dört A P, iki bin iki yüz altmış beş A P'miz var. Arc Sword'u takıyorsun iki bin üç yüz kırk yedi A P oluyor ki Arc Sword'un ayrıyetten kırk da defansı var. Arc Sword güzeldir abi ya. Fiyat performans olarak bir tık böyle üstüne alayım diyorsan sekiz Arc Sword fiyatları şu anda on beş G B civarında geziyor ki gayet güzel. Kanka sen şöyle bir gel bakayım. Sen şöyle bir gel. Sana da bir tortureyi yapıştıralım.
Ortalama attığımız damage artı sekiz Arc Sword'la abi iki bin dört yüz on dört. Yani Arc Sword evet güzel Ravenos'lara karşı ama şimdi şöyle bir şey var. Rise Online düz mantık şey değil abi. Hani en yüksek A P lisemi aldım, gittim farm attım ettim değil. Niye? iki bin beş yüz, iki bin beş yüz elli iki görüyorsun abi. Aradaki farkı görüyorsun. iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, bin yüz vuruyor ya abi. Bu son vuruş o mobun az kalan canını temsil ediyor. Bu son vuruşu almadan hesaplayacağım. Normal Harpiler abi iki bin dört yüz on dört vuran Arc Sword'umuz Rock sınıfı bir moba geldiğimiz zaman iki bin beş yüz otuz dört damage atmış oluyor. Yani bu Sword'dan aldığımız yüzde on iki Rock'lara karşı daha fazla atak bonus veriyor ya. Köküne kadar işe yarıyor abi. iki bin dört yüzden iki bin beş yüz otuza yani aşağı yukarı yüz yirmi gibi bir damage farkı artmış oldu. Tekrardan Raven'lardayız abiler. Eğer Checker'ı takacağız, Arc Sword sekiz ile E S arasındaki fark iki bin üç yüz kırk yediden iki bin dört yüz seksen dört A P'ye çıkıyor. Bu böyle hayvan gibi damage isteyen arkadaşlara yarayan bir şey. Bir tane seyirden çekeyim. Bunları yenile. Tortre'yi at. İtem güzel. Bak itemin görüntüsü cartı curtu gerçekten on numara beş yıldız. Ama yani bak buradan vuramıyorsun değil mi? Arc Sword'u tak. Bak buradan vuramıyorsun. Buradan vuramıyorsun. Ark'ı tak. Gene vuramıyoruz. Dur lan öleceğim <laughs> şimdi. Nasıl göstereyim? Bak buradan vurabiliyorsun değil mi? Ölme aslanım. Ölme. Bu kadar damage yeme. Normal itemle, normal E S ile buradan vuramıyorsun abi. Buradan vuramıyorsun. Arc Sword'u taktığın zaman vurabiliyorsun. Fark bu. İşte bu ikisi arasındaki eğer Checker mı Arc Sword mu almalıyım diyen arkadaşlar için arasındaki en büyük fark bu abi. Farmcıysan bak farmcıysan gene Rock sınıfı çok kesmiyorsan yani E S de gerçekten güzel item. E S sekiz ile burayı denediğimizde iki bin beş yüz yetmiş üç çıkıyor. Yani Arc Sword'dan Rock sınıfına vurduğu damage'den daha fazlasını buraya vuruyorsa Rock'lara çok rahat vurur. Emin olun. Yani Arc Sword'dan her türlü daha fazla damage çıkartıyorsunuz E S sekiz ile. Ama tek sıkıntısı birazcık kısa geliyor. <laughs> Hani o S combo yaparken vesaire ya da artık ne derseniz. Veyahut adam geldi size bu bak en büyük olay şu. Bir P K alanında sizi gelip kesmeye çalıştığında adam size vurdu kesemedi kaçmaya çalışırken E S ile bir ya da iki damage atarken Arc Sword'la üç dört defa vurabiliyorsunuz. En büyük fark bu abi. Haberiniz olsun. Şimdi geldik Jeremy's Claymore'a. Biri zehir, diğeri de fire damage. Magelere karşı yüzde üç veriyor. Artı yedisi artı yedi E S'den pahalı abi. Değer mi değmez mi? Ya bana sorsanız artı yedi Claymore'a Jeremy'se vermeye değecek bir item değil ama test edelim öyle konuşalım. bin altı yüz elli altı şu kitabımızı basalım. iki bin dört yüz seksen dörtten bir damage fark var arada. iki bin dört yüz doksan yedi damage'e çıkıyor. Birisi zehir vuruyor, diğeri fire vuruyor. Ki aradaki en büyük farklardan birisi de abi Arc Sword'da olduğu gibi her ikisi de büyük kılıç.
Range'i E S'ye göre daha uzun. Bir tane çekelim. Tortremizi atalım. Şurayı temizleyeyim şöyle. Gel yavrum. iki bin beş yüz, iki bin beş yüz yetmiş yedi, iki bin beş yüz seksen yedi, iki bin beş yüz. Fena değil. Gene fena item değil. Arkadaşlar Jeremis artı sekiz ile Ravenleri kestiğimizde abi ortalama on damage'de iki bin beş yüz kırk altı gibi bir damage çıkıyor ortaya. Yani üç aşağı beş yukarı hiç önemli değil. E S sekiz ile neredeyse aynı abi. Hani o yirmi damage çok da önemli değil. Belki bir sonraki dem-, de-, denememde o on damage'e düşecek. Belki on damage Jeremis daha fazla vuracak. Yani bir tık kafa kafaya gidebilir mi? Gidebilir. Artı sekizler arasında bu kadar az fark varken artı yedileri arasında da bayağı bir az fark olması gereken item. Şimdi artı yedi E S üç buçuk G B S'deyken artı yedi Jeremis'e beş G B, altı G B, yedi G B veren arkadaşlar var. Yani birazcık da artık oyunun metası hani şekle şükle kayıyor abi. Jeremis'in görüntüsü daha güzel mi? Daha güzel. Eyvallah. E S'nin range'i daha mı kısa? Daha kısa. Eyvallah. Sadece damage konusunda her ikisi de kafa kafaya diyebiliriz. Karar sizin. Şimdi geldik unique itemlere abi. Cannibal Blade. Tabarize'ın ben bunu bir üst model olarak tekabül ediyorum. Lightning Resistance mükemmel abi. iki yüz elli can, iki yüz elli H P mana veriyor. Lightning Resistance seksen veriyor ya. yüz yetmiş dört A P olması Arc Sword Tabarize'ı çok geride bırakıyor. E S sekiz ve Jeremis sekizden de daha fazla A P'ye sahip. Artı iki yüz elli can ve iki yüz elli mana veriyor arkadaşlar. Lightning'de cabası. Yani artı sekiz E S alana kadar, artı sekiz Jeremis alana kadar şahsen ben artı sekiz Cannibal'ı tercih ederim. Niye? iki yüz elli can ve iki yüz elli manası için sırf. E S sekiz iki bin dört yüz. Herkes de Jeremy sekiz olmadığı için E S sekiz üzerinden örnek vermem gerekiyor. iki bin dört yüz seksen dört A P'miz var. Cannibal'ı takıyoruz. iki bin beş yüz otuz sekiz A P oluyor ki iki yüz elli can ve iki yüz elli mana da artıyor. yetmiş beş cap'indeyken Cleric sırf bir K mana versin diye takıyorduk. Bunu da unutmayınız. Güzel item. Bir lafım yok abi. Gerçekten güzel item. Kitabımı tekrar basayım. Bir tane çekeyim şöyle. Yanışı falan da bayağı iyi. Şunu çöpe at. Bir on tane damage çıkartalım seriden. Arkadaşlar artı sekiz Cannibal'la ilk on damage'imiz iki bin beş yüz seksen oldu. Yani artık unique itemlerin sekizlerine bakmak biraz fantaziye kaçıyor. Farkındayım ama aradaki damage farkını görün abi. Amacımız o. Yani Jeremis'te iki bin beş yüz kırk altı vurduk. E S ile iki bin beş yüz yetmiş üç vurduk. Cannibal'la iki bin beş yüz seksen vurduk. Arada altı damage, yedi damage gibi bir fark var. Güzel item mi? Fena item değil. Artı sekiz unique kim buldu da biz yitirelim. Sadece farklarını görün. Şimdi E S sekizimizle iki bin dört yüz seksen dört A P'miz var. En güzel benim fantazilerim böyle şey yapan abi Gunner. Güzel item. Gerçekten güzel item. Gunner sekizi taktığımız zaman iki bin beş yüz altmış beş atağımız oluyor. Cannibal'lara da çok değil abi. otuz damage oynuyor oynamıyor. Burada farmcılar için en güzel A P'yi veren item hangisi diye gösteriyoruz. Olayımız şu. Gunner sekizi alıp da gidip farm atmazsınız zaten. Ama gene de damage farkına bakacağız. Gunner sekizin verdiği bonuslar arkadaşlar ki en büyük eleştirimiz bizim her zaman şu oldu. Abi Gunner sekiz ulan Warrior taksın, tamam mı?
Priest taksın S T R gerektiren S T R atağına dayalı bir silah abi bunlar. Dex ne alaka abi? Dex ne alaka? He? Yıllarca dedik bu tarz benzeri oyunlarda benzeri itemleri. Yani çiçek gibi item lan şu. Dex yirmi değil abi. Şunu S T R yirmi yap. on S T R yap. on H P yap. yirmi H P yap yani abi. Şu verdiği Dex hiçbir cacığa yaramıyor. Diğer taraftan en güzel P K itemidir. En güzel olayı yüzde beş atak Rogue'lere karşı, yüzde beş defans Rogue'lere karşı. Mükemmel. Gerçekten güzel. Yani farm da atarsın, P K'da atarsın. Her türlü gideri var bu itemin. Ama birinci önceliği her zaman Gunner'ların farm değil P K itemidir. Haberiniz olsun. Tortremizi atalım, kitabımızı basalım, ortalamayı alalım. Artı sekiz Gunner'lar Raven'lara ilk on vuruşumuzdaki ortalama damage iki bin altı yüz otuz iki abi. E S sekizde iki bin beş yüz yetmişlerde gezerken iki bin altı yüz otuzlarda gezdik. E S sekiz arasında altmış damage fark var. E S sekizden iyi vuruyor. Cannibal'dan, Jeremis'ten, Arc Sword'dan her türlü iyi vuruyor. Ekstra olarak farm itemi olmamasına rağmen P K'da öncelik tanımamıza rağmen abi Rogue'lere karşı vermiş olduğu yüzde beş damage ve defansla ona rağmen her türlü diğer itemlerden daha fazla damage çıkartmış oldu. Farmcıların en vazgeçilmezi. Neye geliyoruz? Stormbringer abi. Zirve. Farmcıysan zirve abi. Stormbringer alabileceğin en zirve itemlerden birisi. yüz yetmiş beş A P'si var. Gunner'dan bir düşük. E S'den fazla, Cannibal'dan fazla, Arc Sword'dan vesaire baya baya fazla. E S sekizde iki bin dört yüz seksen dört A P'miz var. Stormbringer'ı taktığımız zaman iki bin beş yüz elli bir A P var. Ama ama en büyük olayı ne biliyor musunuz? Güzelliği ayrı, güzelliği ayrı abi. Tüm moblara karşı vermiş olduğu yüzde on damage abi. yüzde on damage tüm moblara. Flame'lerde nasıl Arc Sword'u denedik? Flame Rock'larda yüzde on iki fazla damage verdiği için Stormbringer tüm moblarda aklınıza gelebilecek her şeyde yüzde on daha fazla damage sağlıyor. Şu kadarını söyleyeyim. Normal itemlerle biz iki bin altı yüz ortalamayı görüyorduk ya. Stormbringer'la iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz damage'i göreceğiz. Test etmesi bedava. Çek yavrum. Abi duruşu bile yeter lan bu itemin. Vay, <laughs> güzel item. <laughs> Güzel item, güzel. Güzel item abi. Gel yavrum. Gel sen. Gel abine. Gel babana. Burayı temizleyelim. Şöyle atayım abi. iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz. iki bin sekiz yüz altmış. Hoş. Abi iyi vuruyor. İyi vuruyor. Gerçekten iyi vuruyor. iki bin sekiz yüz ortalamayla vurduk neredeyse. Gayet güzel. Gayet güzel item. İlk on vuruşta ortalama damage'i alırsak. Artı sekiz Stormbringer'lar Raven'lara ilk on vuruş diyeceğim. on vuruşta mob öldü. Ekstra bir tane daha vurdum moba abi. Ortalama vuruşumuz iki bin sekiz yüz abi. Artı sekiz Storm. Farmcıysan tek geç. Al geç, hiç düşünme. Yani gerçekten gerçekten güzel item. Eyvallah, bir şey diyemeyeceğim. Yani artı sekiz sınıf, sınıf kıyaslamamızda abiler ablalar en çok damage'i Stormbringer'dan çıkartıyoruz. Yani artı yedilerde de olsa emin olun en çok damage'i Stormbringer çıkartmış olacak. Ama işte olay amaya gidiyor.
Artı sekiz Stormbringer tabii ki de alamazsınız. Artı yedi Stormbringer bile şu anda yirmi beş otuz G B'lerde gezerken yani ben Stormbringer yediye bu kadar para verene kadar artı sekiz Arc Sword alırım abi yarı fiyatına. Artı sekiz Arc Sword. Fiyat performans olarak benim tavsiyem, farmcı olarak tavsiyem nedir? Artı yedi Tabarize'la başlarsın. Artı yedini satar, artı yedi Arc Sword alırsın. Artı yedi Arc Sword'unu satar, artı yedi E S alırsın. Artı yedi E S'ni satar abi. Artı sekiz Arc Sword alırsın. Artı sekiz Arc Sword'unu satıp artı yedi Storm almak mantıklı mı? Yani iki katı para değer mi? Yani birazcık iş fantaziye kaçıyor, gösterişe kaçıyor, carta kaçıyor, curta kaçıyor. Değer mi? Gene değer. Bak gene değer ama yani en üst limitte artı yedi Storm'da bırakabilirsin. Sonuç olarak şunu söyleyeceğim. Yani Jeremy'si geç. Jeremy'si geç abi. Cannibal sekizler, Gunner sekizler, bunlara zaten ulaşamayız. Artı sekiz Tabarize'ımız var. Artı sekiz Arc Sword, sekiz Storm, sekiz E S'miz var. Farmcıların genelde taktığı dört tane item arasında. Yani benim bir farmcı olarak tercih edeceğim item artı sekiz Arc Sword'tur abi. Çünkü niye biliyor musunuz? Stormbringer'ın artı birini ilk çıktığında bak artı birini on G B'ye sattım ben. Kaç ay önce bilmiyorum. on G B. Şu anda artı altı zaten sekiz G B'lerde geziyor. Siz düşünün ya. Yani bu itemi aldığınız zaman ki gitgide piyasası düşer, yükselir bir şey diyemiyorum. Arc Sword'a oranla daha fazla zarar edersiniz abi. Arc Sword'u alırsın belki iki G B zarar eder etmen ama normalde Sword of Terror'ümüz var. yüz seksen iki A P. En yüksek A P'ye sahip silahımız bu. Sadece görüntü bug'ı var. S T R vermiyor. D X H P int veriyor. Lightning Resistance vesaire veriyor. Magelere karşı yüzde on damage veriyor. P K silahı. Kabataslak P K silahı diyebilirim. E S sekiz iki bin dört yüz seksen dört A P'miz var. Sword of Terror ile iki bin altı yüz kırk yedi A P'miz var. Ama yani bu bug'da abi. Silah gözükmüyor. Hiçbir şekilde gözükmüyor. O yüzden bu kenarda dursun. Sadece bilin ne kadar A P olduğunu. Daha sonrasında İmparator sekizimiz. Ya bunlar fantazi. Bunlara fantazi yani. Bunlar fantazi. Zehir hasarı seksen, otuz Fire Ice Lightning şeyi veriyor. Bak beş S T R çiçek gibi item. yüzde onda bosslara karşı damage veriyor. iki bin dört yüz seksen dörtten iki bin altı yüz yirmi beşe çıkıyor abi damage'i. iki bin altı yüz yirmi beş. Çekeceğim. İçimizde kalmasın. Ne kadar fark var görelim. iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz elli hiç fena değil. iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz damage verdik ortalama. Artı sekiz İmparatorlu iki bin altı yüz seksen iki A P'yi vuruyoruz. Yani Storm'dan önce en çok damage'i çıkartan silah ama İmparator sekiz gibi, Warrior'ların Reaper itemi gibi bunlar çok çok hani ne zaman gelir bilmiyoruz ki sekizini takıp da farm bırak sekizini yediyi bulması bile bilmiyorum ne olur ne biter. Şimdi benim asıl merak ettiğim olayımız şu. Enchant Sledgehammer abi. Rogue'lere karşı direkt yüzde on damage çıkartan bir item. iki bin dört yüz seksen dört A P'miz var. iki altı yüz yirmi A P'miz var. Stormbringer'ın abisi gibi bir şey diyebiliriz. Storm arasındaki fark iki bin beş yüz elli birden iki bin altı yüz yirmi. Görüntüsü falan vesaire eyvallah güzel ama bu item P K itemiyken abi yüzde on Rogue'lara karşı mükemmel damage verirken Stormbringer'da yüzde on All Monster Farmcıysan tabii ki de Stormbringer abi. Son olarak bu itemimizin de damage'ini test edelim. Yani sadece görmek için arkadaşlar artı sekiz bu iteme ulaşmak, artı sekiz Gunner, artı sekiz ne bileyim Cannibal, birazcık hayali itemler açıkçası. Şurayı temizle. iki bin altı yüz elli, iki bin yedi yüz elli, iki bin yedi yüz yetmiş bir, iki bin yedi yüz elli güzel. Bu arada sanki kombosu bir tık daha iyi gibime geliyor böyle. Elime daha güzel oturuyor abi. Daha seri gibi, evet. Bir tık daha seri gibi bu item. Artı sekiz Ancient Set Hammer'la ortalama iki bin yedi yüz damage çıkartıyoruz. Bu arada gerçekten iyi vurdu. iki bin yedi yüz damage, yani Stormbringer'dan sonra abi en çok damage'i bu verdi. Sonra İmparator verdi ki ekranda zaten hepsini görüyorsunuz. Fena değil ama şöyle bir olayımız var. Artı sekiz İmparator, artı sekiz Storm, artı sekiz Gunner, artı sekiz Cannibal'a ulaşmamız ne kadar? Artı sekiz Jeremy'yi geç, hatta Jeremy'yi bile geç. Onlara ulaşmamız ne kadar zorken artı sekiz Arc Sword ve artı sekiz E S abi üstüne tanımam. Yani farmcıysan paran varsa, bak paran varsa artı sekiz Arc Sword eyvallah en güzel itemdir. Daha sonra artı yedi Stormbringer da tercih edilebilir abi. yedi Stormbringer da tercih edilebilir. Ama ben olsam Storm'a verene kadar artı sekiz E S de almış olabilir. Yani üçü de güzel abi. Artı sekiz E S, artı sekiz Arc, artı yedi Stormbringer. Benim tercihim her zaman Arc Sword'dan yana olmuştur. Fiyat performans. Şu anda bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. iki bin yirmi üçün Nisan ayındayız. Artı sekiz Arc fiyatları on beş G B bandına geziyor ki yani fiyat performans olarak gerçekten hem güzel damage çıkartmanıza yarıyor, hem defansınızı veriyor, hem range'i güzel mesafeye uzağa vurabiliyor E S'ye oranla, hem de fiyatı gayet makul. Diğerlerine nazaran yarı fiyat abi. Her şey size kalmış. Tüm itemlerimiz burada, aşağı yukarı ne oldu ne bitti, ne kadar damage çıkarttık ekranımızda zaten en son görüyorsunuzdur efendim. Sizler için yararlı bir video sunabildiysek ne ala, gerisi sizlerde. Bir sonraki video görüşünce de kendinize iyi bakınız. Sizler için güzel içerik sunabildiysek, yararlı içerik sunabildiysek ne ala, aşağıdan bir like'ınızla bir yorumunuzu da alırız.